Tarihin en büyük gizemlerinden biri ne? Piramitlere daha önce hiç bakmadığınız bir gözle bakmaya hazır mısınız? Çünkü bildiğimizi sandığımız her şeyi bir kenara bırakıp en yeni arkeolojik kanıtların ışığında gerçekte neler olduğuna bakacağız. Hadi başlayalım. Piramitler dendiği zaman gözümüzün önüne ne geliyor? Muhtemelen filmlerde gördüğümüz o sahneler. Binlerce köle, kırbaç sesleri, zorlu bir çalışma. Peki ya gerçek? Hollywood'un bize anlattığından çok daha farklı, çok daha etkileyici bir hikaye ise? Şimdi bakın, bir yanda yüzyıllardır anlatılan bir hikaye var. Yunan tarihçi Herodot'un anlattığına göre yüz bin köle tam yirmi yıl boyunca çalışmış. Ama diğer yanda modern arkeolojinin bize gösterdiği bambaşka bir gerçek var. Karşımızda köleler değil, maaşını alan, işinde yetenekli ve toplumda saygı gören bir iş gücü duruyor. Peki, bu kadar uzun süredir devam eden köle efsanesini sarsan ilk büyük kanıt ne oldu? İşte bunun için rotamızı piramitlerin hemen yanı başına çevirmemiz gerekiyor. Her şey, piramitlerin hemen dibinde inşaatçıların mezarlarının bulunmasıyla değişti. Yani ipuçları eski bir parşömende falan değil, toprağın ta kendisindeydi. Sadece bu mezarların konumu bile çok şey anlatıyordu. Düşünsenize, firavunların o kutsal anıtlarının gölgesine gömülmüşlerdi. Peki bu mezarların içinde ne vardı? İnanılmaz şeyler. Bir kere bunlar sıradan mezarlar değildi. Gayet onurlu bir şekilde defnedilmişlerdi. Mezarların üzerinde zanaatkar, denetçi gibi profesyonel ünvanlar yazıyordu. Kendi meslek aletleriyle birlikte gömülmüşlerdi. Ve belki de en çarpıcı olanı, iskeletlerinde iyileşmiş kırıklar vardı. Bu, o döneme göre oldukça ileri bir tıbbi bakım gördüklerini gösteriyor. Yani bu insanlar değerliydi. Zaten kazıların lideri olan Doktor Zahi Hawass da durumu tek bir cümleyle özetliyor aslında. Diyor ki, eğer bu insanlar köle olsaydı asla ama asla piramitlerin gölgesine gömülmezlerdi. İşte bu onurlu definler kölelik anlatısıyla taban tabana zıttı ve bu keşfi bu kadar önemli yapan da tam olarak buydu. Şimdi mezarlardan çıkıp çok daha kişisel, çok daha detaylı bir kanıta geçiyoruz. Elimizde adeta dört bin beş yüz yıllık bir proje yöneticisinin günlüğü var. Karşınızda Vadi Alcarf Papirüsü. Bu, şu ana kadar bulunmuş en eski papirüslerden biri. Ama asıl önemi ne biliyor musunuz? Tam da Büyük Piramidin inşası sırasında tutulmuş birinci elden bir kayıt olması. Sanki zamanda geriye gidip proje şefinin not defterini okumak gibi bir şey bu. Papirüs, Ankaf adında bir yöneticinin tuttuğu notlardan oluşuyor ve bize Giza'ya kireç taşı bloklarının nasıl getirildiğini adım adım anlatıyor. Mesela Tura'daki ocaklardan alınan taşların teknelerle Giza'ya sadece dört günde ulaştırıldığını öğreniyoruz. Bu, o devasa projenin arkasındaki inanılmaz lojistik planlamayı ve organizasyonu gözler önüne seriyor.
Tamam, artık bu işi yapanların köle olmadığını, yetenekli profesyoneller olduğunu biliyoruz. Ama şimdi asıl milyon dolarlık soru geliyor. Peki bu inanılmaz mühendislik harikasını nasıl hayata geçirdiler? O tonlarca ağırlıktaki blokları nasıl hareket ettirdiler? Şunu bilmek lazım, Büyük Piramit böyle bir gecede ortaya çıkmış bir mucize değildi. Aslında yüzlerce yıllık bir öğrenme, bir deneme yanılma ve sürekli gelişen bir inşaat tekniğinin zirve noktasıydı. Her şey daha basit, dikdörtgen mezarlar olan mastabalarla başladı. Sonra Djoser'in basamaklı piramidi geldi, Sneferu farklı denemeler yaptı ve nihayetinde tüm bu birikim Keops'un büyük piramidinde doruğa ulaştı. Mühendislik dehası aslında inanılmaz bir basitlikte gizliydi. Tonlarca ağırlıktaki blokları taşımak için devasa ahşap kızaklar kullandılar. Ama işin kilit noktası, yani o dahice fikir şuydu. Kızağın hemen önündeki kumu ıslatıyorlardı. Bu basit hareket sürtünmeyi tam yüzde elli oranında azaltıyordu. Düşünsenize, gereken insan gücü bir anda yarıya iniyordu. Sonra da bu bloklar kurulan rampalar aracılığıyla yavaş yavaş yukarıya taşınıyordu. Ve şimdi bulmacanın belki de en şaşırtıcı, en heyecan verici ve en son parçasına geliyoruz. Piramitlerin neden tam da o noktada, başka bir yerde değil de orada inşa edildiğini açıklayan o büyük sırra. Arkeologların kafasını yüzyıllardır kurcalayan soru tam olarak buydu. Neden Giza Platosu? Neden başka bir yer değil? Bu görünüşte çorak arazinin sırrı neydi? Cevap, tek bir sayıda gizli, altmış dört kilometre. Neymiş bu altmış dört kilometre? Bu, bir zamanlar Nil Nehri'nin tam da piramitlerin inşa edildiği yerin yanından akan ama şimdi kumların altında kalmış bir kolunun, Ahramat kolunun uzunluğu. Bu nehir kolu, projenin adeta süper otoyoluydu. Bütün malzemeler, yiyecekler, işçiler hepsi bu su yolu üzerinden taşınıyordu. İşte her şeyi mümkün kılan kayıp parça tam olarak buydu. Peki, şimdi tüm bu kanıtları bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? Gelin, piramitleri inşa eden o gerçek insanların, o gerçek yüzlerin kim olduğuna bir bakalım. Aklınızdaki o köle imajını tamamen silin. Karşımızda on bin ila otuz bin kişilik son derece organize, yetenekli ve maaşlı bir iş gücü var. Bunlar köle değil, Mısır'ın gücünü simgeleyen ulusal bir projede çalışan özgür vatandaşlardı. Hatta büyük bir kısmı Nil taştığı için tarlalarında çalışamadıkları dönemlerde piramit inşaatına katılan çiftçilerdi. Köle efsanesini yıkan en güçlü kanıtlardan biri de menüleriydi. Hani o efsanedeki ekmek, soğan, sarımsak var ya, onu unutun. Gerçek şu ki kazı alanında bulunan binlerce hayvan kemiği bize onların sığır eti, keçi, balık ve biradan oluşan yüksek proteinli bir diyetle beslendiğini gösteriyor. Bu karın tokluğu için değil, ağır işlerde çalışan değerli bir iş gücünü ayakta tutmak için hazırlanmış bir menüydü.
Rakamlar gerçekten çarpıcı. Ortalama bir günde sadece şantiyedeki on bin işçiyi beslemek için yaklaşık on bir inek ve otuz üç keçi kesiliyordu. Bu bize projenin sadece bir inşaat harikası değil, aynı zamanda devasa bir lojistik operasyon olduğunu da gösteriyor. Yani sonuç olarak ne görüyoruz? Piramitler bir zulmün değil, insan zekasının, organizasyon becerisinin ve ortak bir hedefe inanmışlığın anıtıdır. Güçsüzler tarafından değil, organize, zeki ve en önemlisi değer gören insanlar tarafından inşa edildi. Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor. Tarihin gerçeği diye bildiğimiz daha başka hangi olgular aslında bilim tarafından aydınlatılacağı günü bekliyor?